Herkese merhaba hanımlar, yeni videoya hoş geldiniz. Sıralı modellerden devam edelim. Şu şekilde çok güzel duruyor yazmada. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Zaten az gidiyor bu çiçeklere. Şu şekilde. Siyah yazmaya, tek renk yazmaları falan çok güzel oluyor. Hemen yapılışına geçiyorum. Bunu kenara bırakıyorum. Yenisini birlikte başlayacağız. Alt ipim floş ip. Ben sıralı oyaları daha çok seviyorum. Niye? Çünkü yazma eskidiğinde bunu söküp başka bir yazmaya dikebilirsiniz. Ama motiflerde öyle olmuyor. Zor oluyor yani. Tek tek kesip başka yazmaya aktarması falan. Sıralı oyayı ben çok seviyorum. Kullanım açısından da çok güzel. Ucunu yakıyoruz. Şöyle ipimizin kaymayacağı bir tomurcuk oluşturduk. İp katlama yok sıralı oyalarda. Yani içlerinde çiçek yapma kısımlarında var da. İlk başlarda falan olmuyor genelde. Siyahla yapacağım bu sefer, inşallah görünür. Şu şekilde ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledim buraya. İki tane aynı renk ipim olacak. Eğer böyle tek renk yapacaksanız. Ama bundan önceki yaptığımız sıralı da altı yeşil üstü farklı renk olsun derseniz farklı renk kullanacaksınız. Şimdi ben ikisini aynı renk kullanacağım. Şu birleştirdiğimiz yerdeki ipi keselim, yakalım. İkinci ipimizi de birleştiriyoruz. İki ilmek attık, birleştirdik. Çok gözükmüyor sanırım. Hava kapalı, ışığı açtım ama yine de şöyle biraz kameramı eğmek istiyorum. İkisini de birleştirdim. Şimdi burada ilmek atmaya başlıyoruz. İki tanemiz zaten var. İpi birleştirirken atmıştık. İkinin üzerine sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Sıkıştırdım. Şurada kalan iplerimi de iyice ilerlemeden Sıkıştırdım. Yazmayı eklemek için bir pırpır yapıyorum. Çok uzun olmayacak ki yazmanın zürafasından çok yüksekte durmasın. Tekrar 20 ilmeğimi atıyorum buraya. 20 ilmeğimi attım tekrar. Sıkıştırdım. Öyle göstereyim. Şimdi bu düzü zaten bu tarafa doğru gelmiştik yaparken bunu tersine çeviriyorum. Şimdi tersi bize bakıyor. Bu da en son yaptığımız yer. Şimdi buradaki ipe geçiyoruz. İlk başta üstten atıyorum. U şeklini veriyorum. Şu şekilde çok açık olmayacak arası. Açık olursa esnetiriz en son, onun çaresi var ama çok böyle yaptığımız zaman bunu toparlamanın çaresi maalesef yok hanımlar. Şu şekilde ilk ilmeğimi attım, bunu saymadım. Üstten atmıştım zaten. Şimdi alttan attığımı bir sayıp devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ilmeğimi attım buraya. Şöyle gözükürse göstereyim. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım. Çok uzun yapmıyoruz. Çok kısa da olmayacak. Normal. Şöyle 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar 16 ilmeğimizi atıyoruz. Sıkıştırdım. Tekrar tersine çevirdim. Şunu elime alayım, ses yapmasın. Üstten atıyorum. U şeklini veriyorum. Çok açık olmayacak. Bu modelde çok açık olmuyor aralar. Şu şekilde ayarladım mesafemi. Elimi koydum üzerine. Alttan atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 tane ilmeğimi atıyorum.
20 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. İyice sıkıştırın. Tekrar yazmayı eklemek için pırpırımızı yapıyoruz. 20 ilmeğimi attım tekrar. Sıkıştırdım ve yine tersine çevirdim. Şimdi geldik yine bu pırpırlı kısma. Üstten atıyorum, U şeklimi veriyorum. Şöyle geniş olmasın. İyice şöyle. Çok da şöyle sıkmayalım. Birbirine birleştirmeyelim. Şöyle makul bir aralıkta olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Sıkıştırdım ve pırpırımı yapmaya başladım. Her pırpır arasına 2 ilmek atıyoruz. Tekrar 16 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum 16 ilmekten sonra tekrar tersine çeviriyorum. Üstten atıyorum, U şeklimi veriyorum. Şöyle U şeklimi verdim. Alttan atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20 tane. 20 tane ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Yazmaya eklemek için pırpırımı yaptım. Tekrar 20 ilmeğimi atıyorum.
Sıkıştırdım ve tekrar çevirdim. Üstten atıyorum, U şeklimi veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 ilmeğimi atıyorum. Burada şimdi çiçek kısmına geçiyoruz artık. 16 ilmeğimi attım yine buraya. Şimdi burada alt ipimizi birleştiriyoruz. İpimi birleştirdim. Bir kere daha birleştiriyorum. Birleştirme işlemini zeminin kendi rengiyle yapıyorum. İkinci birleştirmeden sonra arayı açtım. Şöyle bir sıkıştırdım. Orta kısmına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28 tane ilmek atacağım. 28 ilmeğimi attım buraya. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Çiçeğin orta kısmı oluştu. Bu en son sıkıştırmak için çektiğim ipi hareket edeni değil, bakın bu hareket ediyor, bunu değil, hareket etmeyeni. En son zaten sıkıştırmak için bakın çekiyorum. Bunu şöyle sağa doğru geçiriyorum. Bu yaptığım kısmın üzerinden sağa doğru çekiştirdim iyice. Hangi renk kullanacaksam o ipimi alıyorum şimdi. Buraya birleştireceğim. 2 ilmek atıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Şu ipimi sonra yakacağım ben. Ya da yakayım, kafanız karışmasın. 2 tane atmıştım İpimi birleştirmek için. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Renkli ipimle 18 ilmeğimi attım buraya. Sıkıştırdım iyice. Şimdi pırpır yapıyorum. Pırpırlarım şunlarla eşit olacak. Büyüklük olarak yani. 2 ilmek, bir pırpır şeklinde toplamda 6 tane pırpır yapacağım.
4 tane oldu. 5 ve 6. En sona yine 18 tane ilmeğimi atıyorum. 18 ilmeğimi attım. Sıkıştırıyorum. İsterseniz burada kesip yakın ipinizi, isterseniz en son çektikten sonra yakacağım. İpimi çekiyorum. Şöyle iyice oturttum. Şu şekilde. Şimdi burada ipimi kesebilirim. Arkaya doğru şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar ipim burada zaten. <clears throat> Çok pardon. İpim en son sapı yaptığımda yukarıda kalmıştı zaten, arkada bakın. Bununla devam ediyorum. Şimdi tekrar sap kısmına 16 ilmeğimi atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16. Sıkıştırdım. Şöyle bir görüntümüz olacak. Aşağı doğru tutmaya çalışayım. Şöyle. Şimdi tekrar tersine çeviriyorum. Üstten atıyorum. Şu ara kısmı ayarlıyorum. Aynı olacak buradakilerle. Şimdi tekrar 20 tane ilmeğimi atacağım buraya. 20 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Yazmayı tutturmak için bir pırpır yapıyorum. Tekrar 20 ilmek atıyorum.
Sıkıştırıyorum ve çeviriyorum. Düz yüzündeyim şu anda. Üstten atıyorum. U şeklimi veriyorum. 16 ilmeğimi atıyorum buraya. Sıkıştırdım. 3 tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar 16 ilmeğimi atıyorum buraya. Sıkıştırdım ve tersine çevirdim. Aynı işlemler geçerli. Aralık kısmını ayarlıyorum. Uzunluğunu, U şeklimi veriyorum. Çok açtırmıyoruz. Tekrar 20 ilmeğimi atıyorum. Yazmayı eklemek için pırpırımı yapıyorum ve tekrar 20 ilmeğimi atıyorum. Benim burada ipim bitti. Burada bırakıyorum. Videoyu da zaten durduracağım. Şu şekilde araya isterseniz, nerede diğer model? Şunu bırakayım. Arkadaşlar isterseniz araya iki tane benim için çok sık olur derseniz 3 yapın. Veya daha sık olsun derseniz bir tane yapın. Size kalmış şöyle. Bunu da bu renk yapmıştım ben. Aynı şekilde ilerleyeceğim biraz siyahla, videoyu sonra biraz durdurup devam ettireceğim. Görelim onun da son halini. Açık renkte daha iyi belli oluyor. Şu şekilde. Ama siyahın asilliği de başka tabii. Şimdi ben siyahtan biraz ilerletip geliyorum. Ona göre bakalım nasıl olduğuna.
Evet hanımlar, ben biraz ilerlettim şu şekilde. Başka renklerde ekleyebilirsiniz. İki renk yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle tutayım ki belli olsun renkleri. Çok asil oluyor siyahta. Şu şekilde düz siyaha bunu diktiğinizi bir düşünün. Harika duruyor. Şöyle de açık rengi tutabilirsem. Şu şekilde hangisini isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.